Yukarıda verilen çarpma işleminde kare, üçgen ve yıldız yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Virgüllü sayılarda sayıyı on ile çarpıyorsak virgül bir basamak sağa kaydırılacaktı. Sağ sol kısmını şu şekilde düşünelim. Sayıyı on, yüz veya bin ile çarpıyorsak sayı büyüyecek. Büyüdüğü zaman sayı nasıl büyüyor? Sağa doğru büyümesi lazım. Yani neden? Şu şekilde kodlayabilirsiniz. Sayı doğrusunda sağa doğru sayılar büyür, sola doğru küçülür. Yani virgülü bir basamak sağa kaydıracağız. yetmiş iki. Bir basamak kaydırdık. Yeni yerimiz sağ tarafta olan dört virgül beş. sıfır dört demenize gerek yok. Çünkü baştaki sıfır anlamsız oluyor. iki, bir tane kaydırdık. sıfır virgül doksan sekiz. Hangisi olacak? Bakalım. E, cevap Denizli oluyor. Yukarıda verilen çarpma işleminde kare, üçgen ve yıldız yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Yüzle çarptığımız için virgülü sağa doğru iki, ta-, iki tane kaydıracağız. Yani iki basamak. Şu şekilde kaydırabiliriz. Ee, yeni virgülümüz beş ile altı arasında olacak. Baştaki sıfırları yazmıyoruz. Veya istiyorsak direkt şu şekilde tek tek bir bir saymak yerine direkt yeni virgülle eski virgül arasında iki basamak olması lazım. Yani kırk sekiz virgül. Bu virgülü yazmasak da oluyor zaten. Burada da iki basamak kaydıracağız. Baktığımızda burada altı var. Eksik olan yere sıfır koyduk. Yani burası da üç yüz altmış oldu. üç yüz altmış virgül de diyebilirsiniz. E, cevaba bakalım hangisi olacak? Bursa oluyormuş. Yukarıda verilen çarpma işleminde K, L ve M yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? bin ile çarptığımızda virgülü sağa doğru üç basamak kaydıracağız. Bakıyoruz bir, iki, üç. üç tane kaydırdık. dokuz oldu. iki tane var. Üçüncüsü için bir sıfır koyduk. seksen. üç basamak kaydıracağız. Virgülü kaydırdığımız zaman bakın şu kısımda aldığımız şu yerde bir tane sadece iki var. E, üç basamak kaydırmamız gerekiyordu. O yüzden buraya iki sıfır koyduk. Ne oldu? bin iki yüz oldu. Hangisinde bin iki yüz var? Zaten direkt e, görünüyor. C seçeneği doğru cevap olacak. beş tam binde dört yüz doksan beş ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç bir doğal sayı olur? Virgülü alıp sayının sonuna, yani virgülden kurtarmamız gerek, getirdiğimiz zaman beş bin dört yüz beş olacak. Yani üç basamak virgülü kaydırmamız gerekiyor. O yüzden neyle çarpacağız? bin ile çarpacağız. bin ile çarptığımız zaman beş bin dört yüz doksan beş geliyor. Yukarıda verilen çarpma işlemlerinin sonucunun doğru olması için kaç kutunun içine yüz yazılmalıdır? Şimdi bakalım kaç virgül kaydırmış? bir virgül kaydırsa dokuz, iki virgül kaydırsa doksan olacak. O yüzden iki virgül kaydırdığımız için yüz.
Bir virgül kaydırırsak elli dört, bir virgül kaydırırsak beş yüz kırk oluyor. Yani yüzle çarpacağız. Burada sadece bir virgül kaydırmış. üç virgül yirmi bire otuz iki virgül bir. O yüzden burası on olacak. Burada bakıyoruz. iki virgül kaydırmış. sıfır, ilk önce sıfıra sonra yediye getirdik. iki virgül, o yüzden yüzle çarpacağız. altı yüz olabilmesi için bir, iki, üç, üç virgül kaydıracak. O yüzden bin ile çarpması gerekiyor. Hangisinde e, yüzler vardı? birde, ikide ve dörtte var. üç tanesi, yani cevap Ceyhan oluyor. Yukarıda verilen bir dolar on sekiz virgül iki yüz altmış beş T L olduğuna göre yüz dolar kaç T L'dir? Yani ne yapacağız bunu? yüz ile çarpacağız. Çarptığımız zaman iki tane virgülü sağa doğru kaydıracağız. Virgül artık altı ile beş arasında bin sekiz yüz yirmi altı virgül beş olacak. Cevap buradan Bursa oluyor. Hasan'ın bir adımın uzunluğu sıfır virgül kırk beş metre olup A noktasından B noktasına beş yüz adımda ulaşabilmektedir. Buna göre Hasan A noktasından B noktasına gidip geri döndüğünde kaç metre yürümüş olur? Şimdi A'dan B'ye beş yüz adım olacak. Buradan buraya beş yüz adım. Ee, bir de dönecek. beş yüz adım da böyle. Toplamda ne olacak? bin adım atmış olacak. Yani sıfır virgül kırk beşi bin ile çarpmamız gerekiyor. üç virgül kaydıracağız. üç virgül nasıl kaydırıyoruz? Şöyle bir, iki, üç veya direkt bir anda üç tane de kaydırabiliriz. Eksik olan yere sıfır koyduk. O yüzden dört yüz elli olacak. Veya şöyle yapabiliriz. Onu da gösterelim. bir, iki. iki tane virgül kaydırırsak iki sıfırı kullandık. kırk beş oldu. Virgülden kurtuldu sayı. Yani kırk beş tam oldu. kırk beşi de daha sonra on ile çarpmak için sayının sonuna bir sıfırı koyarız. Yani yine dört yüz elliyi bu şekilde bulabiliyoruz. Yukarıda tabloda verilen bölme işlemine göre boş bölmelere yazılacak sayılardan biri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Sayıyı böldüğümüzde, ona böldüğümüzde sayının ne olması lazım? Küçülmesi lazım. Küçülmek için ne olması lazım? Virgülün sola doğru kayması gerekiyor. O yüzden virgülü sola doğru kaydıracağız. Sayıda virgül yoksa sayının sonunda bir virgül vardır. otuz altı virgüldür bu. otuz altı virgül sıfır sıfır şeklinde. Virgülü bir sola kaydırdık. üç virgül altı. Bir sola kaydırdık. Virgül kırk sekiz, başında bir şey yoksa sıfır koyacağız. Virgülü kaydırdık bir sola iki virgül yetmiş sekiz. Bir sola kaydırdık. bir virgül iki yüz kırk beş oldu. üç virgül altı var, sıfır virgül kırk sekiz var, iki virgül yetmiş sekiz var. Ama yüz yirmi dört virgül beş yok. O yüzden cevap Denizli oluyor. Yukarıda verilen bölme işlemine göre kare, üçgen, yıldız ve Ninja yıldızı yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? yüze böldüğümüz zaman virgülü iki basamak sola kaydıracağız. Her sayının sonunda görünmeyen bir virgül var. iki tane kaydıracağız. Direkt iki tane şöyle kaydırabiliriz veya şöyle yapabiliriz. bir, iki. Yine aynı şeydir. dört virgül seksen. Sondaki sıfırını sileriz olmadı. bir, iki, yirmi yedi virgül burada. Başında bir şey yoksa sıfır. bir, iki, iki yüz kırk sekiz yine başına sıfır. bir, iki, beş yüz yetmiş altı virgül kırk oldu. Sondaki sıfırlarını sileriz bunların. E, dört virgül sekiz. Zaten bir tane varmış. Boşuna uğraşmışız. O yüzden cevap Adana oluyor. Yukarıda verilen bölme işlemlerinin sonucunun doğru olabilmesi için kaç kutunun içine bin yazılmalıdır? Bakalım virgül buradadır. sıfır virgül yetmiş sekiz demiş. Yani virgülü buraya kaydırdık. üç basamak kaydığı için bine bölünmüş olması gerekiyor. Burada bakıyoruz. Virgülü buradan buraya getirmiş. Başlarına sıfır koyabiliriz. Sayıyı etkilemiyor zaten. Yine üç basamak kaymış. O yüzden bu da bine bölünecek. Sayının sonunda şurada bir virgül vardı. Buradan buraya getirmiş. Bu da bine bölünecek. üç basamak kaymış. İstiyorsak bir, iki, üç de diyebiliriz. Ee, burada yedi ile altı arasına gelmiş. iki basamak kaymış. O yüzden yüze bölünmüş. bir var, iki var, üç var. Cevap Bursa oluyor. Yukarıda verilen bölme işleminde kare yerine gelmesi gereken sayı aşağıdakilerden hangisidir? Hangi sayıyı yüze bölersek beş virgül altı olur şeklinde bakacağız. Yani beş virgül altıyı yüzle çarpacağız. Çünkü burası nedir? Bölünen, bölen, bölüm. Bölüneni bulmak için ne yapıyorduk? Bölenle bölümü çarpıyorduk. beş virgül altı ile yüzü çarparsak iki tane virgül kaydıracağız. bir, iki, beş yüz altmış olacak. Yani virgül buraya geliyor. Cevap Denizli olacak. Bir ton buğday dokuz yüz elli altı dolardır. Dolar ne alaka anlamadım ama buna göre bir kilogram buğday kaç dolardır? Şimdi bir ton bin kilogrammış. Yani bin kilogramı dokuz yüz elli altı dolar. Şimdi bizden bir kilo istiyor. O yüzden bunu dokuz yüz elli altıyı bine bölmemiz gerekiyor. bine bölersek virgülü üç tane kaydırmamız gerekiyor. bir, iki, üç. Virgül burada olacak. Yani sıfır virgül dokuz yüz elli altı olması gerekiyor. Ceyhan olacak.
Görselde verilen tomruk doksan dokuz yerinden kesilerek eş parçalara ayrılacaktır. Buna göre bu tomruğun parçalarından birinin uzunluğu kaç metredir? doksan dokuz defa kesiliyorsa yüz parça olacak. Parça sayısı bir fazla oluyordu kesimden. Yani dokuz virgül dokuzu yüze böleceğiz. Yani virgülü iki tane sola kaydıracağız. bir, iki. Virgül buraya geldi. Eksik olan yere de sıfır koyduk. Yani sıfır virgül sıfır doksan dokuz oldu. Cevap Adana oluyor.